Ukrayna öyle bir milli uyanış ve öyle bir bütünleşme yaşadı ki muhtemelen bu nosyon birkaç nesil boyunca Ukrayna halkına pek çok iç zorluğu atlatmada referans olacak güç verecektir. Yani dünyada kazandıkları saygınlık, sempati ve destek bir kenara, içeride yaşadıkları çekişmeler, anlaşmazlıklar ve tahammülsüzlükler noktasında da çok farklı bir noktaya erişeceklerdir. Bu Ukrayna'yı orta ve uzun vadede çok daha öngörülebilir, çok daha istikrarlı ve huzurlu bir toplum ve ülke yapacaktır. Bu da haliyle daha fazla yatırım, ticaret ve güven demek. Ukrayna'nın altyapısı ciddi şekilde hasar gördü ancak dünyadan gelecek olan destek ile bunlar çok hızlı şekilde onarılmakla kalmaz. Eskisinden daha modern ve kaliteli de olur. A B üyeliği vizyonu, süreci ve sonucunu da düşündüğümüzde bugün ülkesi tarumar edilmiş beş yaşındaki bir Ukraynalı çocuğun geleceği ülkesine tek bomba düşmemiş aynı yaşlardaki Rus çocuğun geleceğinden çok daha parlak. Ukraynalılar ülkelerinin özgürlüğü için savaşmaya ve ölmeye istekli olduklarını gösterdiler. Üstelik bunu